Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Evet, tarihi seçimler yapıldı. Ee, rekor bir katılımla Türkiye çok yoğun bir şekilde sandığa aktı. Ee, sorunsuz bir şekilde, yani ufak tefek e, sorunlar, Türkiye'nin değişik yerlerinde bir takım seçim usulsüzlükleri oldu ki her seçimlerde bunlar oluyordu. Yani çok böyle major, büyük çapta seçim usulsüzlüğü ya da beklendiği şekilde gerginlikler oluşmadı. Seçim gerçekleşti ama beklenen başka şeyler oldu. Neler oldu? Bu seçimde biz neler yaşadık? Neden bu seçim beklendiği şekilde iktidar tarafından manipülasyonlarla karşılaşıldı? Muhalefet nasıl zayıf kaldı ve en önemlisi ikinci turda ne olacak? Ee, bu mihvalde bir yayınla karşınızdayım. Ee, bugün aslında bizim için oldukça uzun bir gündü. Yani ben bu yayını çektiğim saatlerde aşağı yukarı on bir on iki saattir T R yedi yirmi dörtte yayındaydık. T R yedi yirmi dört YouTube kanalında meslektaşlarla birlikte seçimi hem takip ettik hem de analizlerle size aktarmaya çalıştık. E, maraton devam ediyor. Uzun bir gece. Ben Türkiye'de artık e, sabah saatleri oldu ve e, sandık saçım, sayım oranları yüzde doksan dokuz küsürlerde. Yani şu andaki tabloya bakarsak benim Amerika'da gece on iki, Türkiye'de işte sabah yedi saatlerinde çektiğim kayıtlara bakarsak artık seçim ikinci tura kalmış gözüküyor. E, gözüküyor ama hala netlik de yok diyebilirim. Çünkü yurt dışı seçimlerindeki yurt dışı sayımları henüz bitmiş değil. Orada da büyük bir gerginlik var. Şimdi bunların hepsini başlıklar halinde size anlatacağım. Bu seçim bize ne gösterdi, ne oldu, nasıl, ne tür dersler alınması gerekiyor? Bunları başlıklar halinde anlatacağım. Zaten konuya ilgi duyan herkes saatlerdir ekrana yapışmış vaziyette gelişmeleri izliyor. Peki bu gelişmelerden çıkarılması gereken hangi dersler var? on beş gün sonra tekrar sandığa gidecek Türkiye. Bu on beş gün içerisinde neler yapılması gerekiyor, neler yapılabilir ya da nelerden uzak durmak gerekir sorusunu e, ana hatlarıyla size toparlamaya çalışacağım. Tabii ki seçimlerin sonuçlarını biz günlerce değerlendireceğiz. Daha deştikçe, daha detaylara indikçe başka başlıklar da olabilir ama ben ilk günün, ilk saatlerinin sonuçlarını size aktarmaya çalışacağım. Önce kendi oy verdiğim sandıktaki durumu aktarayım. E, biliyorsunuz uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington'da oy verme, şey, yurt dışı seçmen kütüğünde olduğum için Washington'daki sonuçlara e, özellikle dikkat ettim. Benim olduğum sandıktaki tablo nedir şeklinde. Kemal Kılıçdaroğlu, önce şunu söyleyeyim, ezici bir e, katılım vardı. Sandıklara ilgi çok büyüktü. İnsanlar saatlerce yol gelip dört saat, beş saat, yedi sekiz saat mesafelerden yol gelip oy kullanıp geri döndüler. Ve sandıktaki sonuçlar Amerika Birleşik Devletleri yüzde seksen bir küsür, yani çok ezici bir şekilde, yani e, Çok ezici bir şekilde, hatta başka hiçbir yerde böyle bir sonuç yok. Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. Çok yoğun bir şekilde destek gördü Amerika'dan. En azından benim bulunduğum sandıkta da tablo buydu. Yeri gelmişken tekrar hatırlatayım. Malum yazdığım kitaplar, yaptığım haberler sebebiyle Erdoğan rejimi tarafından terörist ilan edilmişiz ve hakkımızda işte yakalama kararı, kırmızı bülten vesaire var. Ben hep söylüyorum, bunlar tamamen uydurma suçlamalar. Ne biz gerçekte teröristiz ne de hakkımızdaki yakalama ve kararları hukuki kararlar. Ben ona rağmen elçiliğe gittim. Hani birçok meslektaşım ya gitmesen falan dediler, ne olur ne olmaz. Sonuçta Cemal Kaşıkçı'nın e, yani elçilikte nasıl öldürüldüğünü herkes biliyor. Dünyanın göz önünde olan bir şey. Elçilikte Türkiye toprağı sayılır ama ben yine de seçimlerin önemine inandığım için gittim, oyumu kullandım. Bir sıkıntı da yaşanmadı. Zaten dediğim gibi çok da beklemiyorum. Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri'nde herhalde elçilikte bir gazeteci alıkoyacak halleri yok diye düşünüyordum. Ama olabilir mi? Olabilirdi. Ama ben yine de yani üzerime düşeni yapmış olmanın huzuruyla bulunuyorum. Çünkü hani ben gidip oy vermezsem bunca zamandır savunduğum bir takım şeylerle çelişecektim. Onu da en azından hani söylediğimi yapmış olmak açısından da gidip oyumu da kullanmıştım. Benim olduğum sandıktan yüzde seksen bir oranında Kemal Kılıçdaroğlu'na oy çıktı. Bu da çok dikkat çekici. Şimdi başlıklar halinde söyleyeyim. Bu seçimin kazananı kim? Yani bu seçimin kazananı hem Erdoğan hem de kaybedeni Erdoğan. Neden hem kazananı hem kaybedeni Erdoğan? Birincisi şu. Yani bunca ekonomik krize, bunca deprem rezaletine, bunca yaşanan yolsuzluklara, ortaya dökülen bütün sıkıntılara rağmen Erdoğan hala yüzde kırklarda oy alabiliyor. Bu açıdan bakıldığında Erdoğan aslında seçimin kazananı. Gerçekten de hani yirmi küsur yıl sonra bu kadar çok e, skandala rağmen, bu kadar çok e, ekonomik sıkıntılara, yaşanan hukuksuzluklara, her türlü illegaliteye rağmen hala Erdoğan'ın bu kadar oy alabilmesi gerçekten Erdoğan'a bir başarı. Normalde sokağa çıkamayacak insanlar bu kadar oy alıyor. Kaldı ki Erdoğan'ın diploması yok. Kaldı ki Erdoğan üçüncü kez aday olamazdı. Hani burada muhalefetin yetersizliği, çapsızlığı vesaire bunların hepsi etkili oldu. Ama ona rağmen halihazırda bu kadar oy alması son derece önemli, Erdoğan için bir başarı. Ama aynı zamanda başarısızlık neden? Çünkü Erdoğan ilk turda seçimi göğüsleyemedi. Yani bütün hukuksuzluklara rağmen, bütün eşit ve adil olmayan seçim çalışmasına rağmen şöyle düşünün. Ya bu seçimde bir tarafta Erdoğan bütün kamu gücüyle, bütün e, kamu imkanlarıyla, sonsuz imkanla ve e, adil olmayan bir şekilde yarıştı. Muhalefetin sesi soluğu çıkartılmadı. İktidar medyasında bütün medya zaten tamamen rejimin elinde. E, ekonomik olarak bakanlar kamu imkanlarını kullandı. Yalanın dolanın haddi hesabı yoktu. Yani sayısız isim verilebilir. Erdoğan'ın aday olması yasak olmasına rağmen aday oldu. Diploması yok. O tartışmalar devam etti. Hani Yüksek Seçim Kurulu'nu düzenledi. Seçim yasasında değişiklikler yaptı. Seçim kurullarını değiştirdi. E, montaj kasetleri devreye soktu.
Ee, çok sayıda şey yapıldı. İşte Muharrem İnce üzerinden operasyon çektiler. Rusya devreye girdi. Troller devreye girdi. Yani Erdoğan elinde avucunda ne varsa sahaya sordu, döktü ve çok özgür ve adil olmayan bir seçim gerçekleşti. Buna rağmen Erdoğan birinci turda ipi göğüsleyemedi. Bu açıdan bakılırsa Erdoğan aslında seçiminde kaybedeni. Çünkü beklenti bu kadar büyük imkanlarla ve bu kadar büyük kara propagandayla Erdoğan'ın bu seçimi ilk turda bitirmesiydi. Zaten Erdoğan'ın o meşhur balkon konuşmasında çok böyle moralsiz olması da ondan, bakmayın hani yaptık ettik işte şöyleydi böyleydi ama Erdoğan ben yıllarca balkon, hatta ben o balkon konuşmasını balkonun orada defaatle izlemiş bir gazeteciyim. Erdoğan son derece moralsiz, son derece de keyifsizdi. Bütün bu tabloda dikkat çekici. Bu açıdan bakıldığında aslında Erdoğan seçimin kaybedeni de diyebiliriz. İkinci tur için çok daha kritik hale geldi. Ona dair de geleceğim. Mesela Erdoğan yirmi yılki en düşük oy oranına da düştü ki bu büyük bir şehirlerin hepsini kaybettiği anlamına geliyor. Yani bütün büyük şehirlerde Erdoğan oy kaybetti. altı Şubat depreminin yaşandığı yerlerse benim en büyük şok olduğum yer. Neden? Çünkü ya çok büyük bir deprem felaketi yaşandı. Tamam, deprem bir doğal afet ama depremde yaşanan kurtarma rezaletleri, orada yaşanan skandallar, devletin üç gün boyunca oraya yardıma gitmemesi, yani düşünün insanların yardım istediği internet kesildi, telefon telefon hatları kesildi. Yani insanları ölüme terk etti rejim ama ona rağmen başta Maraş olmak üzere, Malatya olmak üzere Erdoğan oralarda ciddi oy aldı. Evet, dediğim gibi deprem bölgesinde yaşananları izah etmek mümkün değil. Yani bu kadar büyük skandala rağmen, bu kadar büyük ihmallere rağmen bölgede hala Erdoğan'ın yüksek miktarda oy alabilmesinin gerçekten izahı yok. En azından ben çözemedim. İzah edebilen birisi varsa da memnun olurum. M H P'nin yüksek oy almasını da hala çözemedim. Yani yüksek olması dedim, oyunu koruması daha doğrusu. Normal şartlarda yani Bahçeli'nin malum artık konuşmak yetisini de kaybetmiş durumda. Çünkü dil sürçmeleri milletin gündeminde malum olduğu üzere. Ona rağmen ve yani son yıllardaki politikasızlığına rağmen yine oylarını koruyabildi. Bu da dikkat çekici önemli başlıklardan bir tanesi. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de en geçerli konunun din ve milliyetçilik olduğunu bu seçim ispat etmiş oldu. Erdoğan'ın bütün yetersizliklerine, bütün skandallarına rağmen belli oranda bir kitlenin Erdoğan'dan asla vazgeçmemesi ve M H P'nin de kendi kitlesini koruması aslında toplumun temelde milliyetçilik ve din üzerinde e, yeniden yoğrulduğunu, yeniden şekillendiğini, bu iki kavramın toplumun temel normu haline geldiğini gösteriyor ki bu da önemli başlıklardan bir tanesi. Ee, Yeniden Refah Partisi seçimin sürpriz yapan isimlerinden birisiydi. Ee, Çıkardığı vekil sayısı ve aldığı oy itibariyle de enteresan sonuçlardan bir tanesi. Ee, C H P milletvekili e, oyunu yüzde üç falan arttırdı C H P ama e, bu oylar daha çok onun bünyesinde kamp üye olan, yani daha doğrusu onun bünyesinde yer alan partiler Deva, Gelecek ve Saadet oyları, bunlar beklendiği kadar büyük artış sağlamadı. Yani Konya'da falan artışlar var ama orada çok ciddi bir artış sağlamadı. Bu da ittifakla ilgili tartışmaları tekrar alevlendirecek. Yaklaşık kırka yakın isim e, meclise girmiş oldu C H P ittifakı üzerinden, C H P listeleri üzerinden pardon. E, Yeşiller Sol e, ve e, Yeşiller Sol beklenen oyu aldı ama en büyük darbeyi İşçi Partisi'nden yedi. Çünkü İşçi Partisi'nin e, vekil seçilen sayısı dört. E, en azından benim kaydı yaptığım saatte öyleydi. E, ama on beş on altı vekili kaybettirdi. Yani çok eleştirilen, çok konuşulan, hatta cezaevinden H D P'li yöneticilerin bile adeta yalvardığı, yapmayın etmeyin dediği e, konuydu. Ama Türkiye İşçi Partisi kendini çok güçlü hissetti. Medya rüzgarına, sosyal medya rüzgarına kapıldı bilemiyorum ama sonuçta kendileri dört vekil çıkarırken aslında on dört on beş vekili de Millet İttifakı'na kaybettirmiş oldular. Bu da önemliydi. Önemli dikkat çeken konulardan bir tanesi. E, notlarıma tekrar bakıyorum. İYİ Parti çok büyük bir değişiklik yaşamadı. Aslında işte özellikle e, Meral Akşener'in mecliste masadan kalkması sonrası düşülen oyları daha sonra biraz toparlayabildi ama İYİ Parti bu seçiminde çok böyle başarılı olmayan e, isimlerinden bir tanesiydi. Büyük Birlik Partisi Mustafa Destici meclis dışında kaldı. Hani çok da önemli değildi. Deva Partisi Sadullah Ergin C H P listesinden mecliste. Ben bu kaydı yaparken özellikle dikkat ettiğim bir isim vardı. H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu bıçak sırtındaydı. Yurt dışından gelecek oylara göre meclise girip girmeyeceği belli olacaktı. Notlarıma yine bakıyorum. Erdoğan bütün büyük şehirleri kaybetti. Bu da çok dikkat çekici. Yani bütün büyük şehirleri kaybetmesine rağmen nasıl birinci çıkıyor? O da bir başka matematik sorusu tabii. E, dikkat çekici noktalardan bir tanesi. Şimdi gelelim e, analiz kısmındaki bir takım önemli noktalara. Şimdi biz günlerce, haftalarca gerek ben gerek başka gazeteciler yoğun bir şekilde şunu anlatmaya çalıştık. Ya Erdoğan rejimi yolsuzlukları artık bir şiar edindi. Erdoğan rejiminin temel düsturu bunlar ve çalmaktan, çırpmaktan, her türlü manipülasyondan son derece rahatlar. Son derece bunu rahatlıkla yapabiliyorlar. E, muhalefetin alması gereken bir takım tedbirler var. Özellikle Anadolu Ajansı üzerinden manipülasyon yapacaklar. Yüksek Seçim Kurulu üzerinden bir takım numaralar çekilecek. Bunlara karşı tedbirli olun, dikkat edin diye anlata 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 dilimizde tüy bitti ama anlattığımız her şey gerçekleşti. Anadolu Ajansı Erdoğan rejiminin en büyük aparatıydı seçim akşamı yapılacak manipülasyonlarda. Öncelikle veri girişi yapmadı. Normalde seçimlerde şu olurdu. Önce veri girişi başlardı. Biz yasak kalkıncaya kadar e, abone olanlar bu verileri görürdü. Ama ondan sonra e, yasak kalkınca herkes verileri paylaşırdı. Bu sene yasak kalkıncaya kadar Anadolu Ajansı hiçbir veri geçmedi. Arkasından önce şunu yaptılar. Başta Yeni Şafak gibi gazetelerin yöneticileri olmak üzere yasağı deldiler. Çok yoğun bir şekilde veri giriş yaptılar. Daha ilk veriler Erdoğan'ı çok yüksek göstererek başladılar. Tam da beklendiği gibi oldu. Akabinde Anadolu Ajansı bu rolü üstlendi. on puan farkı hep korudu. yüzde altmışlardan açtı ama bitirdiği noktada bittiğinde işte e, finale ulaştığında yüzde kırk yedi, yüzde kırk sekizlerde bir Erdoğan vardı. Başka veriler, yani partilerin ıslak imzalı tutanaklarındaki veriler tam tersini gösterirken Anadolu Ajansı her zaman Erdoğan'ı önde gösterdi. Hatta bu farkı on puana kadar korudu. Rivayetlere göre Erdoğan bu farkı koruyun, ben açıklama yapıncaya kadar bu on puan fark kalsın şeklinde bir talimatı vardı. Hani düşünün, Anadolu Ajansı devletin resmi haber ajansı Erdoğan rejiminin manipülasyon aracı haline geldi. İnternet siteleri aynı şekilde Erdoğan yoğun bir şekilde trolleriyle birlikte manipülasyonu devam etti ve bu manipülasyon aslında seçime damga vurdu. Yani düşünün, milyonlarca sisteme girilmemişken Erdoğan çıkıp balkon konuşması yaptı. Ha, balkon konuşmasında kazandık demedi ama işte açık ara öndeyiz dedi. İşte bildiğimiz klasik balkon konuşmalarından birini yaptı. Ama balkon konuşması son derece geç saatlere kalmıştı. Bu da Erdoğan aslında bir kayıp. Normalde çok daha erken saatlerde bunu yapabilirlerdi. Ama şöyle bir realiteyle karşı karşıyayız. Bu olay bize şunu çok net bir şekilde gösterdi. Muhalefet neden başarılı olamıyor? Çünkü muhalefetin medya gücü yok. En önemlisi şu. Şimdi bu olaylar bize şunu gösterdi. Her ne kadar birçok insan ideolojik körlükten, bağnazlıktan ve benzeri gerekçelerle bunu size söylemese de bu seçimin bir şeyi ortaya koyduğu, ortaya koyduğu şeylerden bir tanesi de, ben de on küsur saattir yayında olduğum için artık dilim bazen karışıyor, kusura bakmayın. Ee, Cihan Haber Ajansı'nın yokluğu çok bariz bir şekilde, çok net bir şekilde kendini gösterdi. Çünkü Cihan Haber Ajansı şöyle bir çalışma yapıyordu. Ben de yıllarca bu çalışmalara katıldım. Cihan Haber Ajansı gönülleri aracılığıyla Türkiye'deki her okula bir muhabir, bir çalışan gönderiyordu ve sonuçları çok hızlı ve etkili bir şekilde merkezlere geçiyordu ve medya bu şekilde sonuçlara çok hızlı ve etkili bir şekilde ulaşıyordu. Anadolu Ajansı, bir de uzun yıllar Anadolu Ajansı saygın bir kurumdu ama Kemal Öztürk Anadolu Ajansı'nın başına geçtikten sonra rejimin bir aparatı haline geldi ve daha sonra da zaten tamamen Erdoğan'ın danışmanları tarafından bir tetikçi kurum haline getirildi. Maalesef bir haber ajansı statüsünü kaybetti. Ve Cihan Haber Ajansı'nın yokluğu o kadar bariz bir şekilde hissedildi ki sadece Cihan Haber Ajansı değil. Benim de çalıştığım, yıllarca yönetici olduğum Bugün Gazetesi, Bugün T V, Kanal Türk, Samanyolu kanalı, Zaman Grubu, bütün bu alternatif medyanın susturulmasına sessiz kalanlar bugün saç baş oluyor. Bakın yani hani bunu ifade etmiyorlar ama hepsi aynı şeyi yaşıyor. Aynı düşünce içerisinde. Erdoğan rejimine karşı mücadele edeceksek buna baştan karşı çıkmalıydık şeklinde öz eleştiri yapanlar da var. Ha, birçok kişi bunu mikrofonlara söylemiyor ama herkesin gözü Cihan Haber Ajansı'nda, Bugün T V'de, Kanal Türk'te, Samanyolu'ndaydı. Çünkü Erdoğan öyle bir domine etti ki medyayı, bir avuç yer kaldı. İşte bunlardan birisi de Halk T V ve E, Halk T V ve Sözcü T V, ama gelin görün ki onlar da Anka Anadolu Ajansı gibi, onlar da Tuncay Özkan'ın kontrolünde olan yerler, oralarda aslında el altından Erdoğan rejimine çalıştılar. Öyle bir hale getirdiler ki millete saç baş yoldurdular. Düşünün yani Anadolu Ajansı'nın manipülasyon yaptığını bile bile Anadolu Ajansı verileriyle yürüdüler. Oradan her türlü manipülasyonu yaptılar. Ve bu da şunu gösterdi. Özellikle Ergenekon operasyonlarından tanıdığımız bazı isimler ve böyle şöyle söyleyeyim, hani isim isim saymaya gerek yok ama bu isimlerin hepsi şunu gösterdi ki Erdoğan rejimi adına faaliyette bulunan insanlar bunlar. Ee, sözde muhalif kanallar içerisinde Erdoğan rejiminin hoşuna gidecek ya da onun e, istediği türden yorumlar yaparak muhalefetin direncini kırdılar. Bu da şunu net olarak ortaya koydu ki Cihan Haber Ajansı çok önemli bir kurumdu ve muhalefet bunca zamandır, düşünün yedi sekiz sene geçti Cihan Haber Ajansı'na el konuldu. Muhalefet bunca zamandır böyle bir kurum oluşturamadı, böyle bir çalışma modeli getiremedi. Ve şunu ifade edelim, yani Erdoğan oy kaybında yurt dışındaki gazetecilerin çok ciddi etkisi var. Bunu her ne kadar kendileri söylemese de Erdoğan cephesi bunun farkında. Dolayısıyla zaten sansür çalışmaları içerisinde yoğun bir şekilde bu isimlerin üzerine gitmeleri de bunlardan. Çünkü Erdoğan'ın kitlesi bu gazetecileri takip ediyor, izliyor ve bu insanlar gerçekten etkili gazetecilik yapıyorlar. Zaten son gün Cevheri Güven'in YouTube kanalının da Türkiye'den kapatılması da, Twitter'ın hesabında Türkiye'den kapatılması pardon, böyle bir çalışmanın yansımasıydı. Maalesef muhalefet bu önemi anlayamadı, çözemedi. Daha önceki seçimlerde başarısız olan Onursal Adıgüzel gibi isimler ki bir önceki seçimde Mehmet Ali Çelebi'yi koymuşlardı. O da zaten rezalet oldu. Şu anda da A K P'de seçim, e, siyaset yapıyor malum olduğu üzere. Onursal Adıgüzel daha önceki başarısızlıklara rağmen o işin başında tutuldu ve C H P e, bu süreci maalesef başarısızlıkla götürdü. Yani etkili ve efektif sonuç veremediler. Veremedikleri gibi sözde muhalif kurumlar bile Anadolu Ajansı'ndan manipülatif bilgilerle yürüdüler. Çok tecrübeli, çok popüler bilinen bir takım gazeteciler maalesef ekranda sadece tweet okumak durumunda kaldılar. Bu da muhalefet adına büyük bir başarısızlıktı. Onu da ifade etmiş olalım. Hani bugün gazetesinin kapısına tomalarla geldiğinde biz anlattık, hep ifade ettik ama o zaman e, dinlemek istemediler. İşte hükümet cemaat birbirini yesin bize ne falan diyen insanlar şimdi e, medya kontrol altında seçim sonuçları manipülatif diye isyan ediyorlar. E, kusura bakmayın ama yani bu yolu da siz açtınız. Bu yoldan çıkmanın yolunu da biliyorsunuz. Bunu da ifade etmiş olalım. E, şimdi e, buradaki yani önümüzdeki on beş gün içerisinde bugün yaşanan bu aksaklıklara yönelik C H P Genel Merkezi'nin Millet İttifakı'nın çok hızlı ve e, pratik çözümleri uygulamaya koyması gerekiyor. Aksi halde bugün yaşanan sıkıntılar, bugün yaşanan sorunlar yarın bir gün tekrar tekrar edebilir. on beş gün sonraki seçimde Erdoğan lehine daha güçlü gelebilir. Sözüm ona bağımsız, sözüm ona e, muhalif bazı gazetelerin aslında sözde muhalif ve bağımsız olmadığını da bugün Türkiye görmüş oldu. Bu da bugünkü seçimden alınacak önemli derslerden bir tanesi. Başarılı olacaksanız medyada da alternatif seslerin olmasını sağlayacaksınız. Bu yani şöyle söyleyeyim, özgür medya olmadan, güçlü haber ajansları olmadan demokrasi de olmuyor. Bunu kabul etmek, bunun önemini bugünkü seçim bir kez daha göstermiş oldu. Bu da önemliydi. Erdoğan atı alıp Üsküdar'a geçme taktiğini yine uygulamaya başladı Anadolu Ajansı'nın manipülasyonlarıyla. Burada şunu hakkını teslim etmek lazım. Özellikle iki belediye başkanı Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu sık sık açıklama yaparak aslında Erdoğan'ın atı alıp Üsküdar'a geçmesini engelledi. O konuda çalışmaları yaptılar ama aynı şeyi altılı masa bileşenlerinin liderlerinden görmediğimizi ifade ederiz. Yani o akşam çok yoğun bir şekilde sürekli ekranlara çıkıp süreci yönetmeleri gerekiyordu ama maalesef onu da başaramadılar. C H P'nin içerisinde yine bir sürü dedikodu kaynadı, bir sürü şey söylendi. O da işin ayrı bir boyutu. Ha, bu ara şöyle söyleyeyim, çok enteresan bir şey yaşadık. Gün boyunca bize de ciddi bir sıkıntı oluşturdu. Şöyle ki Anadolu Ajansı Erdoğan'ın Ankara'ya gittiği haberini yaptı. İstanbul'dan kalktı Ankara'ya gitti şekilde öğle saatlerinde. Tabi Anadolu Ajansı böyle bir haber yapınca herkes Erdoğan Ankara'da olduğunu düşündü ama Erdoğan Ankara'ya kendini göndermemiş, boş aracını göndermişti. Böyle bir Esenboğa üzerinden böyle bir şaşırtmaca yaptılar. İlerleyen saatlerde Erdoğan Ankara'ya gitti. Hani böyle bir tedbiri neden ihtiyaç duydular, neden böyle bir numara yaptılar sorusu da bir başka seçimin önemli maddelerinden bir tanesiydi. Erdoğan'ın seçim sonuçları açıklanmadan, netleşmeden balkon konuşması yapması aslında Yüksek Seçim Kurulu'na yönelik bir baskıydı. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu Başkanı sürekli açıklamalar yaptı ama gelin görün ki Erdoğan konuşuncaya kadar rakam vermedi. Erdoğan konuştuktan sonra rakam vermeye başladı. Bu da Yüksek Seçim Kurulu üzerinde Erdoğan'ın bir baskısıydı. Onu da ifade etmek lazım. Erdoğan'ın bir oldu bittiye getirme çalışması olduğu da dediğim gibi önemli başlıklardan bir tanesiydi. Notlarım arasında tekrar aldığım şeylerden söyleyeyim. Cengiz Çandar mecliste Yeşil Sol'dan meclise girmiş oldu. Bu da önemli, bir meslektaşımızın mecliste olması önemli. Şimdi Erdoğan ne yapacak? Yani başka başlıklar da var. Mutlaka onları da ilerleyen programlarda göreceğiz ama çok uzatmak istemiyorum. Çünkü saatler süren seçim yayınlarının hem biz yorulduk hem de siz yoruldunuz. E, takipte zorlanma, e, zorlanma durumu söz konusu. Şimdi ne olacak? Benim bu kaydı aldığım saatte artık seçim ikinci tura kalmış gözüküyordu. İkinci tura kaldığında karşımıza bir tablo daha çıkıyor. Biz iki bin on beş seçimlerinde Haziran ve Kasım seçimleri arasında yaşadık. Türkiye'de çok kanlı olaylar yaşandı. Erdoğan seçimi kazanmak için her türlü şeyi yapabilecek ve yapacak bir tinette bir siyasetçi. Bunun için gözü dönmüş vaziyette. Bunu engellemekle ilgili herhangi bir çalışması da yok. Bunu rahatlıkla yapabilir, yapacaklar. Nitekim Şırnak'tan gelen bir takım görüntülerde zaten bu tip olayların çok rahatlıkla yapılabileceğini gösterdi dünkü yaşanan olaylar sırasında. Şimdi burada ne yapmak lazım? Şimdi Erdoğan elinden gelen her şeyi yapacak. Sinan Oğan'la ilgili onun desteğini almak için her türlü kapıyı açacak, tabiri caizse kesenin ağzını açacak. Sinan Oğan'ı paraya boğacak ya da onlara bir takım vaatler verecek. Ama Sinan Oğan'ın aldığı oyların hepsinin Erdoğan'a destek olacağını sanki öngörmek çok da gerçekçi değil. Halihazırda çok başa baş bir yarış olacağı ortada. Ama Erdoğan yine adaletsiz bir şekilde yarışacak ve muhalefet yine geriden gelecek. Tabiri caizse muhalefet yarışı bir beş sıfır geriden başlayacak. Bakın tekrar söylüyorum, arada tekrar aynı şeye döneyim. Bütün bu muhalif, e, olumsuzluklara rağmen muhalefetin Erdoğan'la başa baş gelmesi de aslında Erdoğan'ın bir kaybı. Onu da unutmamak gerekiyor. Çünkü çok adaletsiz bir yarışın içerisindeyiz. Ve şimdi gelinen noktada şu var.
Erdoğan bugün oldu bittiye getirip işte balkon konuşması yapıp işte öndeyiz, beş puan attık, fark attık, şöyle yaptık, böyle yaptık diyerek muhalefetin bir moralini duygusal olarak çökertmeye çalışıyor. İkincisi, muhalefet içerisinde özellikle fitne oluşturacak haberler hemen ilk günden başladı. İşte Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'in koltuğu sallanıyor, işte Muharrem İnce liderle oynayacak, şu olacak, bu olacak söylemleri çok yoğun bir şekilde başladı. Burada da hedef on beş gün içerisinde muhalefetin birliğini bozmak, umutları tırpalamak. Bu yöne yönelik çok yoğun baskılar gelecek. Ama unutmamak lazım ki yani milyonlarca farklı insanı, farklı görüşten insanı bir araya getiren Kemal Kılıçdaroğlu ve bütün olumsuzluklara ve patlayan mayınlara rağmen o grubu bir arada tutan e, Kemal Kılıçdaroğlu'ydu ve Altılı Masa'ydı. Bu açıdan çok önemli. Bu Altılı Masa'nın birlikteliğini muhafaza etmesi ve Erdoğan'a yirmi yıl sonra en e, az oyu almasına neden olan e, ittifak. Bu el bu seçim ki önümüzdeki on beş gün içerisindeki en önemli gündem bu olacak. Daha sakin, yani muhalefetin sakin, kararlı ve çok net bir şekilde iktidar karşısında moralini yüksek tutarak çok yoğun bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Hani eşitlik, adalet, hak, hukuk, adalet sloganları çok yoğun bir şekilde var biliyorsunuz. Ve bu e, rüzgarı ikinci tura kadar götürüp on beş gün içerisinde bu rüzgarı götürürse Erdoğan karşısında önemli bir başarı da elde edebilirler. Halihazırda Erdoğan rejiminin söylemlerini çok ciddiye almamak gerekiyor. Çünkü öyle bir hava var ki Erdoğan rejimi ikinci turda fark atıp geçecek. Hayır, öyle değil. Çünkü Erdoğan aslında bakılırsa son derece moralsiz, ilk turda geçmeyi, ilk turda bu işi bitirmeyi planlıyordu ama tablo hiç de öyle olmadı. Yani muhalefet aslında başarılı olduğu alanlar da var. Dolayısıyla önümüzdeki on beş gün içerisinde muhalefetin dağılmadan, moral bozmadan bir e, özgürlük mücadelesi içerisinde e, rüzgarı kesmeden devam etmesi gerekiyor. Bu süre içerisinde bugün yaşanan olaylardan alması gereken dersleri de alması gerekiyor. Ne gibi dersler? İnternetin e, efektif kullanılması, liderlerin psikolojik harp yöntemlerine karşı daha sabırlı olması. Çünkü Erdoğan çok efektif bir şekilde psikolojik harp yöntemlerini uyguladı. Çok e, sonuçları girdirmediler, sürekli itiraz ettiler. Erdoğan e, muhalefetin güçlü olduğu yerlerdeki verileri sokmadılar. Yani bütün e, tabiri caizse faullerin hepsini yaptılar, spor tabirle, futbol tabirle söylersek. Bunların daha büyüklerini önümüzdeki on beş gün içerisinde göreceğiz. Yani hem ekonomik hem e, politik hem terör hem ve benzeri konularda yoğun bir şekilde e, bunların hepsini görmemiz mümkün. Dolayısıyla muhalefetin sağlam durması, sinirlerini sağlam bir şekilde muhafaza etmesi ve o ivmeyi koruması gerekiyor. Önümüzdeki, yani dün yaşanan ve bugün yaşanan sorunlardan tedbir alıp e, bunlardan ders alıp önümüzdeki on beş gün içerisinde atması gereken doğru adımları atarsa ben Erdoğan rejiminin halihazırda bu sandıklardan çıkamayacağını ve bunun da hiç de imkansız olmadığını düşünenlerdenim. Eğer muhalefet, hani son cümle olarak onu söyleyeyim, yani Hüdapar'ın meclise girmesi, işte Başka bir takım önemli detaylar da var ama yani daha böyle milliyetçi muhafazakar bir meclis oluştu. Evet, bu da önümüzdeki dönem için büyük bir risk muhalefet içinde ama şöyle ifade edeyim. Bitirirken şöyle söyleyeyim. Türkiye çok zor bir seçimi çok büyük olaylar olmadan geçirdi. Bu önemliydi ama detaylara baktığımız zaman e, alınması gereken çok tedbir var, çok ders var. Yani muhalefetin Erdoğan rejimi gibi tek adam rejimlerle müdahale ve mücadele için atması gereken somut adımlar var. Bunların en başında da medya geliyor. En başında da özgür tarafsız medya geliyor. Çünkü başka türlü bunların önüne geçebilmesi mümkün değil. Bunu da dünkü yaşananlar göstermiş oldu. Artık şu e, gazetecileri sınıflandıran, onlara değişik şucu bucu tanımları yapan insanların da artık aynaya bakmaları gerekiyor. Çünkü bu mücadele bunlarla kazanılmaz. Böyle ayrıştırmayla, böyle ötekileştiren ifadelerle de kazanılmaz. Onu da görmüş olduk. Önemliydi. E, toparlayacak olursak, beklendiği gibi bir yarışa sahne olduk. Özgür ve adil değildi, eşit değildi. Erdoğan her türlü manipülasyonu yaparak aslında Kılıçdaroğlu'nun bugün seçimi kazanmasının önüne geçmeyi başardı. Ama kendisi de kazanamadı. Bu da Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarındaki en büyük yenilgilerinden bir tanesi. Çünkü beklentisi bugün bu işin bitmesiydi ama olmadı. on beş gün sonra tekrar bir yarış söz konusu. Türkiye gibi ülkelerde on beş gün çok uzun bir süre. Yani kaset kumpaslarını yapan iktidar yarın bir gün Erdoğan, şey, Kemal Kılıçdaroğlu aleyhine benzeri şeyleri yine yapacaktır. Muharrem İnce döneminde olduğumuz gibi. Başka uyuyan hücreler devreye sokulacak, iktidar içerisindeki mayınlar, şey iktidarın muhalefet içerisindeki mayınlarını harekete sokacaklar, her şey olacak. Ama eğer muhalefet bu seçimi kazanmak istiyorsa, Erdoğan'ın o yirmi yıllık diktatörlüğüne son vermek istiyorsa sakin olmalı ve atması gereken dünkü ve bugünkü yaşananlardan alması gereken tedbirleri, dersleri alarak önümüzdeki on beş günü son derece sakin bir şekilde ve hedef odaklı bir kampanyayla yürütebilmeli. Bunu yaparsa Erdoğan'ın o sandıktan yenilmesi hiç de imkansız falan değil. Evet, bugün dediğim gibi çok uzun bir gündü. Uzun saatler yayınlar yaptık size. Hem sağlıklı sonuçları aktarmaya hem de bu sonuçların analizini yapmaya, yorumlamaya çalıştık. Ee, sürçülisan olduysa affola, çünkü çok uzun yayınlar ve bunları imkansızlıklar içerisinde yapıyoruz. Çünkü eskiden televizyonlarımız vardı. Orada onlarca kişi çalışıyordu. Ama maalesef biliyorsunuz Erdoğan rejimi bunların hepsini gasp etti. Biz birkaç kişiyle ve biraz derme çatma imkanlarla bu yayını getirmeye çalışıyoruz. Size alternatif bilgi ulaştırmaya çalışıyoruz. Umarım dün ve bugün yaşananlar özgür medyanın ne kadar önemli olduğunu herkese göstermiştir. Umarım dünün alınan önemli derslerinden birisi de budur. Evet, bu ifadeyle virgül koyalım. Seçim sonuçlarını analiz etmeye, aktarmaya devam edeceğiz. Siz de takipte kalırsanız daha fazla insana ulaşma imkanımız oluşur. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.